Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Yaprak Ün. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bayram öncesi bugün patır patır mesajlar geldi. Anın enerjisi açılımlarını çok sevmişsiniz. Teşekkür ediyorum ilgi alakanıza. Bugün hiç hesapta yoktu. Bayram boyunca da açılım yapmayacağım. Ama şöyle son bir enerji okuması istediniz. Bazı şeylerin değiştiğini söylediniz ama bununla ilgili de bilgim yok tabii ki. Ne değişti, ne oldu? Son yaptığım açılım kolektifi çok <laughs> etkilemişti. Tabii ki kişilerin enerjisi bazında etkilemişti. Belki sıkıntılı gelmişti size. Bununla ilgili bir takım değişiklikler olabileceğini düşünüyorsunuz ve bununla ilgili de soru sordunuz. Ben de böyle bir quick reading, hızlı okuma yapacağım sizler için. Dediğim gibi bayram öncesi belki fırsat olmayacağından dolayı o süre zarfında ben de bu okumayı şimdi bir hızlıca size tek desteğiyle okumaya başlayacağız bakalım kartlarımızı. Herkese şifa olsun. Bakalım kolektifin enerjisi bu ara nasılmış? İlişkileriniz, bağlantılarınız ne alemdeymiş? Bu kişilerle ilgili birkaç soru soralım. Nasılsın diye başlayalım yine her zamanki gibi. Bakalım gerçekten değişen bir şeyler var mı? Şimdi bu kişilere nasılsın diye sorduğumda direkt verdiği cevap dengemi korumaya çalışıyorum diyor ya da çok fazla toplulukların içerisinde olmamaya çalışıyorum. Belki de dengemi bozan şey başka insanlar diyor. Bu aralar izolasyona geçmiş olabilir. Bu kişiler biraz daha inzivaya çekilmiş olabilirler. Topluluklardan kaçıyor olabilirler ya da çok fazla etkileşimde olmak, sosyallik eğer bunu deneyimledilerse yormuş olabilir bu kişileri. Ama kırılgan veya negatif bir ruh halinde de değiller. Hayatlarında bir şeyler ilerliyor. Ama kişiler bu ara şunu söylüyor. Çok duygusallık, hayatımda problemlere odaklanmak yerine daha kendime odaklı, kendimi dinleyebileceğim, biraz da soğuk bir izlenimdeyim diyor. Yani bu şekilde bakıyorum hayata bu aralar diyor. Kişi demek ki şu ara işte burada hani en son açılımdaki gibi egolu birini görmüyoruz. Şu an nasılsın dediğimizde direkt kendinden bahsetmedi aslında. Benim biraz dinlenmem gerekiyor dedi sadece. Cidden yorulmuş olabilir ama keyifsiz gibi de gelmedi. Hayatımda akışta bir şeyler devam ediyor. Ben de bunlar için kendimi geride tutmuyorum. Hayatımın akışından geri durmuyorum. Ama belki de çok fazla insanlarla haşır neşir değilim. Bu kişi biraz sakin bir yerlere de çekilmiş olabilir. Bir yerlere de gitmiş ya da gitme planı bile olabilir. Dinlenmektir çünkü, hatta hafta sonu tatillerinden bile bahsedebilir burası. Belki yanında birkaç kişiyle olabileceği bir tatil bile olabilir dediğim gibi. Bayram öncesi belki böyle bir planı vardır bu kişilerin. Ama Çok fazla hani negatife odaklanmadan hayatın akışında ilerlemeye çalışıyorum dedi. Peki bir problem var mıymış hayatlarında? Bunu soralım. Şimdi hayatlarında bir problem, tam olarak buna problem denebilir mi bilmiyorum ama beklediği haberlerin geleceğinden emin olmayan birisi var burada. Hatta çok yüksek ihtimalle onun maddi konfora ulaştıracak bazı şeylerin bekleyişinde de olabilir. Burada bir para kralı üzerine gelen değnek üçlüsü ve değnek sekizlisi, gelen haberler, iletişim, ya hayatın biraz gündelik ilerleyişiyle alakalı mevzular belki de tıkanmış olabilir ya da bu kişi bu konulara çok fazla eğilmiyor olabilir. Dediğim gibi daha kendine odaklı, sakinliğine odaklı, inzivaya çekilmiş, beklentileri varsa da önünü çok göremiyorsa bile bunları kötümserlikle karşılamayan ama aşırı pozitif bir enerjide çalıştırmayan birinden bahsediyoruz. Dediğim gibi hani en fazla sıkıştıran şey şu ara önümü göremiyorum çok fazla ya da ne yapacağımı bilmiyorum, nasıl bir adım atacağımı bilmiyorum diyor olabilir. Burada yol, mesafe, belki yola gitmesi gereken insanlar olabilir. Gerçekten işle ilgili ya da seyahatle ilgili gündemleri olanlar. Bununla alakalı da öngörülemez durumlardan bahsediyor olabilirler. Evet, kaygıları var hayatla ilgili, gidişatla ilgili, daha doğrusu hayatlarının gidişatıyla ilgili. Ama bana biraz böyle nedense öyle bir kart olmamasına rağmen gamsız ve boş vermiş, bir şeylere sıkı sıkıya tutunmayan birisi gibi geldi. Daha böyle mantık çerçevesinde olayları değerlendiren, bu mantığının dışına çıkmaktan da imtina eden birisiymiş gibi geldi açıkçası. Peki ne yapmayı düşünüyor hayatıyla ilgili? Burada öngöremediği konularla alakalı ne yapmayı düşünür diye soralım. Ne yapmayı düşünür diye sordum. Düşünürüm dedi. Aslında kişinin biraz muhakeme sürecinden de geçmesi gerekiyor büyük ihtimalle. Değnek onlusu, değnek altılısı, bir tane daha alalım. Kupa ikilisi. Şimdi kişinin evet bazı planları var açıkçası. Bir takım hayata geçireceği planlar, projeler bu ilişki bazında da olabilir. Birileriyle bir araya gelmek de olabilir. Bir şeyler yapmak istiyorum ama benim taşın altına elimi nasıl koyacağımla ilgili biraz düşünmem gerekiyor dedi. Yani yapacağı şeylerin bir masaya yatırılması gerekiyor. Belki bir muhakeme sürecinden geçmesi gerekiyor. Hesap kitap yapması gerekiyor. Bu yükleri alabilecek kadar şu anda belki güçlü değilim ya da istekli değilim de diyor olabilir bu kişi. Çünkü düşünmeye ihtiyacı var buradaki kişilerin. O yüzden de yapacağım şeyler benim aslında ne yapacağım bildiğim şeyler. Yani yolumu çiziyorum bu konuda. Hayatta ilerleyişimle alakalı önümü göremesem de bir takım planlarım var. Ama bunlar için şu anda ne yapacağımı çok iyi bilmiyorum. Nasıl adımlar atmam gerektiğini çok iyi bilmiyorum dedi.
Pekala, o zaman bu ara ona neyin iyi geldiğini soralım. Onu en çok mutlu eden şey neymiş? Ya da onu besleyen şey. Hak ettiklerimi almak dedi. Çok açık söyledi. Beni bu ara motive edecek olan şey, hayata bağlayacak olan şey, benim artık çevremle, hayatla, burada biraz kavga var, etrafla, zaten bu kişi biraz kalabalıklardan da sıkılmış ve kaçan birisi gibiydi. Ya da insanlardan kaçan birisi gibiydi. Buradaki problemler, kaotik durumlardan çıkmak, belki de hayatın bana artık bir şans sunması beni çok rahatlatacak. Ben neredeyse hakkımı almış gibi hissedeceğim. Birilerinin desteğini görmeye ihtiyacım var. Bunu da şu anda çok istek, yani bunu taleplerimi dile getirmiyorum ama ben bunu dua gibi, dilek gibi hayata, evrene gönderiyorum diyor aslında. Bu kişi bunları görebilirse belli ki biraz etrafıyla sıkıntı yaşayan birinden de bahsediyoruz. Çevresiyle de kaos içerisinde olabilir. Belki bir müddet böyleydi. Şu an uzak durmaya çalışıyor bunlardan. Ama şu sıkıntılar çözüldüğünde, çevremle ilgili özellikle sıkıntılar çözüldüğünde ya da birileri artık birilerinin üstüne çıkmak gibi bir durumdan vazgeçtiğinde büyük ihtimalle bu kişi bir rekabet ortamında olabilir ya da çevresiyle ağız dalaşına bile giriyor olabilir. Ya da bu kişiye çok fazla müdahale ediliyor olabilir. O yüzden bundan birazcık uzaklaşırsam ya da bu konuyla ilgili hayat bana bir şans sunarsa işte o zaman adalet yerini buldu. Ben de hayatımda hak ettiğim şeyleri yaşamaya başladım diyeceğim diyor bu kişi. Biraz böyle düşünen birisinden bahsediyoruz. Şöyle kartları biraz yukarı alacağım. Gerçi bunları toplayalım, sizinle ilgili sorulara geçeceğiz. Kendi hayatında bunlar oluyormuş. Bakalım sizinle ilgili neler oluyor? Sizle ilgili düşünceleri neymiş? Şimdi evet, kişi, bu buradaki kişi, <laughs> yani bugünkü kolektifteki kişi diyelim, sizi çok fazla öngöremediğini söylüyor. Sizinle ilgili durumları da öngöremediğini söylüyor. Yani bu kişinin birçok yüksek ihtimalle zaten hayatında son zamanlarda bir belirsizlik ve durgunluk var. İnziva yine burada da çıktı. Yani ermiş kartıyla kişi hem kendisi hayata karşı aşırı derecede motivasyonu yüksek bir duruş içerisinde değil, hem zaten sizin de çok fazla ne yapacağınızı kestiremediğini söylüyor. Yani siz Hani ilişkin içerisindeyseniz bu kişiyle devamlılığı olan bir durumdan bahsediyorsak tavırlarınızın bir gün öyle bir gün böyle olduğunu düşünüyor olabilir. Bir gün sizin bu kişiyi çok istediğinizi, bir gün hiç istemediğinizi hissediyor olabilir. Keza uzaktaysanız da aynı düşünceyi çalıştırıyor olabilir. Bu konuyla alakalı ne yapacağımı ben çok iyi bilmiyorum ama açıkçası zaten ben bu ara pek bir şey istemiyorum <laughs> diyor. Yani dinlenmeye ihtiyacı olan, ermiş enerjisi biraz da başak enerjisidir aslına bakarsanız. Ermiş çok fazla kendi içine kapanıp düşünen, kendi kafasını karıştıran, detaylarda kaybolan birisinden de bahseder. Anlaşılan o ki bu kişi biraz etkileşimlerden uzak, interaktif iletişimden uzak, kendisiyle çok fazla konuşan biri izlenimi sizinle alakalı konularda da böyle olduğunu söylüyor. Zaten kendi hayatında nasılsa sizinle ilgili hayatında da aynı enerjiyi çalıştırıyor olacaktır. Yani ya siz bu kişiyi çok istemiyorsunuz ya o artık bazı şeyler için çaba sarf etmekle alakalı sıkıntılı hissediyor kendini. Biraz motivasyon düşük ve mızmız geldi bana bugünkü enerji. Peki aranızdaki problemin ne olduğunu düşünüyormuş o zaman burada? Bir takım motivasyon eksiklikleri varsa buna neden olan şey nedir aranızda? Aranızdaki problemin zaten bir arada olamamak olduğunu söyledi. Ya bir arada olamıyorsunuz ya bu ilişki bir türlü dikiş tutturamıyor. Yani gördüğünüz gibi burada tılsım onlusu değnek dörtlüsü hep bir arada olmak ve konfordan bahseder. Hani bir arada sanki o bütünlüğü bir türlü dünyevi anlamda hani ruhsal olarak birbirinize yakın olabilirsiniz. Birbirinizi sevdiğinizi düşünüyor ve söylüyor olabilirsiniz. Ama sanki bu hiç somuta dökülememiş. Hiçbir zaman bence bu kişi kendinden de kaynaklandığını söylüyor birazcık. Atması gereken adımları çok sağlam ve oturaklı bir şekilde atamadığından da bahsediyor. Şöyle bir şey de var tabii ki. Diğer destelerim olmadığı için çok fazla somut değerlendirme yapmayacağım. Bu kişinin daha zihin ve bilişsel ve düşünsel açıdan daha da bilinçaltı açısından değerlendiriyorum kartların aktarımını. Çok fazla ben dik duramadım ya da sağlam duramadım diyor bu kişi. Ya da parasal mevzular da olabilir tabii ki burada. Parayla alakalı problemler yaşamak, maddi konforu bir türlü sağlayamamak, ev, aile meseleleri, sizin dışınızda hep böyle gerçekten de onu da sıkıştıran bazı konular varsa bunlardan bir türlü sıyrılamadık ki biz bir araya gelelim diyor bu kişi. Yani bir İlişkinin etap atlaması ya da seviye atlaması gibi bir durumu şu anda yaşayamadığınızı söylüyor. Belki bu çok fazla bekleme sürecindeydi ve beklendi. Yani flörtse ilişkiye dönüşememiş mesela. İlişki ise belki bir tık daha ileriye gidemediniz. Hep bunun duraksadığından bahsediyor. Çok fazla beklendiğinden ve ertelemelerin olduğundan bahsediyor bu kişi. Ulaşılması istenilen hedefe biz bir türlü gidemedik diyor. Arkada yatan nedeni de kendisi olarak daha çok söylüyor tabii. Ama bir yandan da ailevi mevzularda varmış gibi görünüyor. Ne yapılması gerektiğini düşünüyor ilişkinizin ilerlemesi için. Gerçi şu ruh halindeki kişiye de bir şey sormak doğru mudur bilmiyorum ama var mı bir çıkar yol ona göre? Kupa sekizlisi zaten, evet, aslan adam. Sizle ilgili konularda da bu kişinin benim yapacağım bir şey yok dediğini şu anda duyar gibiyim. Daha doğrusu bu kişi sizinle bir arada olmak, uzlaşmaya gitmek, aranızdaki problemlerin çözülmesi için artık sizin de onun da bir şey yapamayacağınızı söylüyor. Sanki bunu hayat yapacak, sanki bunu ilahi olan evren yapacak. Yani ama aslına bakarsanız yani somutta da gidilmesi gereken bir yerler var. Uzaklaşılması gereken, sırt dönülmesi gereken bazı yerler var. Burada takılınıp kalınmış zaten. Buradan çıkılması gerekiyor. Ama kişi neredeyse şu cümleyi kuruyor bakın. Yani işimiz Allah'a kaldı. İşimiz dualara kaldı. Biraz böyle bizim yapacağımız bir şey kalmadı. Ne yapılması gerektiğini biliyorum ama bu benim elimde değil artık bundan sonra diyen birisi var sanki. Sizle ilgili de bir beklentisi var mı? Sizin bu bağlantıyla ilgili yapmanız gereken bir şey var mı onun gözünden? Acaba kendisinin yoksa eğer? Evet. O kadar aynı geliyor ki kartlar, söyleyecek ekstra bir şeyim yok gibi görünüyor. Siz de zaten bu kişiden bir seçim yaparak uzaklaşmışsınız. Sen seçimini zaten yaptın diyor burası. Belki sizin hayatınızın da bakın şu anda nasıl söyleyebilirim bunu bilmiyorum ama senin zaten keyfin yerinde diyen birisi var. Sen o kadar sıkıntı yaşamıyorsun. Bunu bencilce ve egoistçe almayın tabii ki. Kişi biraz böyle size bakıp hani anlayamaz ya insan karşısındakinin ne yaşadığını, ne hissettiğini. Biraz böyle imrenerek bakıyor olabilir sizin hayatınıza, belki bakış açınıza, belki gerçekten herhangi bir ufak tefek şeyler dışında bu kişi kadar belki sorununuz yok. Ki onun öyle olduğunu söylediğini görüyoruz burada. Öyle iddia ediyor en azından. Sanki siz zaten hayatın akışına kendinizi teslim etmişsiniz. Bir çabanız da yok. Yani bir seçim yapıp bu kişiden uzaklaştığınızı söylüyor burada. Pekala, duygularını soralım.
Duyguları yok değil, var. Evet, yani güzel de duygular var aslına bakarsanız. Ama bu duygular o kadar sıkıntılı ve o kadar kişiyi iç sıkıntısına götürecek nitelikte ki sanki duygularına odaklanamıyormuş gibi de görünüyor. Duygularında bir kere şöyle bir şeyden bahsediyor bu kişi. Belki de sizin aranızdaki bazı şeylerin artık hani kopuşta da olsanız, bir arada da olsanız oturduğunu düşünüyor. Yani siz birbirinizi çok iyi tanıyan iki insan olabilirsiniz bir kere. Sizin de onunla ilgili ne hissettiğinizi düşünüyor olabilir. Sizin ondan uzaklaştığınızı düşünüyorsa sevmediğiniz için değil, bazı şeyleri belki artık yapamadığınız için birlikte bir arada olduğunu düşünüyor bu kişi. Yani sizin duygularınızdan yana da şüphe duyan birisi yok. Kendi duygularından yana da. Yani oturup da benim duygularım nedir diye sorgulayan birisi yok. Duygulardan emin biri var. Ama o kadar fazla sanki uğraşmanız gereken şey var ki bu konulardan sıyrılıp da birbirinize odaklanamıyorsunuz ve bu kişinin duygularını en çok inciten şey bu. Yani biz bir arada olamadık ya da biz kendimiz kendimize kalamadık, baş başa kalamadık diyen, burada özellikle ilişkisi uzak mesafe, işte aile problemleri yaşayan, araya sürekli farklı sorumlulukların girdiği kişiler olabilirsiniz. O yüzden de bu durum hem onu öfkelendiriyor hem de kalp ağrısına yol açıyor aslında. Bir arada olamamak ve belki de bu duygudan kaçmak için şu anda bu inzivayı deneyimlemeye çalışıyor olabilir. Biz hiçbir zaman bir şeyleri aşamadık, bir arada olamadık. Evet, ben senin duygularından emin oldum, sen benim duygularımdan eminsin. Ama sanki bunları oturup da somut düzlemde, dünyevi düzlemde bir noktaya taşıyabilecek bir şeyi deneyimleyemedik henüz diyor. Pekala, o zaman artık yavaş yavaş açılımın sonuna gelelim. Yakın zamanda kişinin sizinle ilgili duruşu ne olur? Yani bu konuyla ilgili mesela ne yapmayı düşünüyorsun yakın zamanda diye soruyorum şu anda. Ya size bir şey söyleyeyim. Bu kişi sizin hayatınızdaki bir şeyleri çok iyi idare etmenize sinir oluyor gibi görünüyor. <laughs> Yani üzgünüm ama böyle. Biraz hayatınızın akışında sizin sanki çok kontrollü ve idareli gidiyor olmanız ya da hayatınızdaki problemlerle başa çıkabiliyor olmanız, bu motivasyonu yine yine kendinizde buluyor olmanız ya da bu kişiye böyle yansıyorsunuz, bilmiyorum. Tabii ki hani yansıdığımız gibi olmayabiliriz, öyle görünürüz ama karşımızdaki bizi bambaşka bir şekilde değerlendiriyordur o esnada. Şimdi bu kişinin gözünden size okuduğum için biraz Böyle bir durumunuz var. Yani siz zaten hani bu kişiye kalmış ya da işte sizin yapacağınız hiçbir şey kalmamış, hayat çözecek problemleri gibi. Kendisi ne yapacak dediğimde ben şu anda bu stresten çıkamıyorum ya da şu anda beni strese sokan konulardan uzaklaşmak için evet ufak ufak adımlar atacağım, bir şeyler yapacağım ama bunu hemen yapabileceğimi zannetmiyorum ama zaten sana bakınca da senin bir eksiğin yok, bana bir ihtiyacın yokmuş gibi diyor. Yani karşınızdaki kişiler biraz ihtiyaçtan sevgi doğacakmış gibi hisseden insanlar olabilir. Sanki sizin ona ihtiyacınız olduğu sürece o sizin hayatınızda yeri varmış gibi hissediyor. O yüzden buradaki bakış açısını birazcık değiştirmesi gerekiyor. Yani sevginin ihtiyaçtan olmadığını, sadece duygularla var olduğunu ve duyguları bütünleştirdiğinizde hayatın gidişatında ilerleyebileceğinizi ilişkisel anlamda biraz daha fark etmesi gereken birisi. Yani senin bana ihtiyacın yok kısmına çok takılmış görünüyor. Belki de siz bu şekilde dik bir duruş sergiliyorsunuz. Halbuki siz hayatınızı olduğu gibi idame ettiriyorsunuzdur ama bu kişiye şahsi algılanacak bir durum gibi geliyordur gibi görünüyor açıkçası. Böyle bir bakış açısı var. Peki bu kişilerden size eğer bir aradaysanız ilişkiyle ilgili bir ilerleyiş olur mu? Ya da görüşmüyorsanız bir adım, bir iletişim, bir şey olur mu? Bunu soralım. Evet, bu kişilerden bir iletişim, bir haber net söyleyebilirim var gibi görünüyor. Ama sanki biraz geçecek burada şu dinlenme süreci, düşünme, muhakeme süreci ama tarot ayları, haftaları göstermez biliyorsunuz. Kısadır enerjileri. Zaten burada gelen kartlar da değnekler ve kupa olduğu için çok uzak gelecekten bahsetmiyoruz. Hani bir görüşme, bir konuşma olur ama sizin sanki yine aktif olduğunuz, sizin liderliğinizde ilerleyen bir iletişim olabilir bu. Yani size kalmış olan bir durumdan bahsediyoruz. Belki kişi size bir görüşmek isteyebilir, adım atabilir ama sanki siz yöneteceksiniz ya da sizin kararınıza kalmış, inisiyatifinize kalmış bir durum gibi görünüyor. Zaten bu kişi de topu biraz size atmıştı. Peki ne yapmalısınız diye sorarak açılımı bitirelim. Sizin tutumunuz, tavrınız ne olmalı? Bu kişiyi harekete geçirmek, duygularını tetiklemek için herhangi bir manipülatif hareket yapmayın diyor burada size. Kesinlikle net olmalısınız. Kesinlikle içinizdekini dışınızda konuşmalısınız. Hiçbir şekilde bu kişinin kafasını karıştıracak ki zaten yeterince karışmış bir kafa var burada, zihin var. Kalbi karışık değil ama Allah'tan orası net görünüyor. Bugünkü açılım fena değildi. Ama sizin de yapmanız gereken şeyler arasında ilk olan durum bu kişiyi karıştırmamak. Yani sözlerinizle, davranışlarınızla onu harekete geçirmek için, onu birazcık daha konuşturmak için mesela ya da onu birazcık daha Tetiklemek için asla ve kat'a kafa karıştırıcı şeyler yapmamanız gerekiyor. Peki ortak enerjiyi ne bekler o zaman? Böyle bir iletişim sonrası. Bir tane daha alalım. <laughs> Evet. Yani şunu soruyorsanız mesela aramızdaki problemler bitecek mi ya da aramızdaki problemler en azından artık rölantiye girecek mi, alınacak mı diyorsanız yok, bir müddet daha bu devam. Bunu da açıkça söylemem gerekiyor zannedersem. Edilecek kavgalarınız var gibi görünüyor, tartışmalarınız var gibi görünüyor. Neden gülüyorum? Çünkü tatlı bir kombinasyonla geldi. Hem birbirini yiyen hem de birbirinden kopamayan, hani kılıç beşlisi ve şeytan kartı, ortaya da gelmiş bir kupa onlusu. Ama kılıç sekizlisi birazcık artık buradaki bağlantının bağımlılık olmamasına dikkat edin, olur mu? Gerçekten birbirinizi bu anlamda besliyor musunuz? Duygusal anlamda besliyor musunuz? Yoksa bu durum ciddi bir bağımlılığa dönüştü de birbirinize acı vere vere bu bağlantıda mı duruyorsunuz? Hani her zaman acıdan besleniyorsanız buraya bir dikkat etmeniz gerekiyor. Ama yine de güzel bir kombinasyondu, sevimli en azından. Hem dediğim gibi tartışan, belki bundan biraz beslenen ama aynı zamanda da kopamayan, ne yaparsa yapsın kopamayan kişilerden bahsediyoruz. Birbirine çok benzeyen bir kılıç sekizlisi ve şeytan kartıyla yan yana geldik. Ama birlik bütünlük içerisinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu duygunun da devamlılığı var gibi görünüyor. Ama hani o kaotik problemler çözülecek mi ya da bir şeyler sizin tabirinizle tamamlanmaya gidecek mi aramızda diyorsanız bir müddet daha belki askıya alınacaktır bunlar ama dediğim gibi tarot çok kısa süreli bir enerjidir. Bu şekilde bir okuma oldu bugün de. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bayram dönüşü görüşmek üzere. Hoşça kalın.